Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Şöyle pudra bir ipim var. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa dört yüz dört numara ipimin renk numarası hanımlar. dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim. Şöyle bir ön hazırlık yaptım her zamanki gibi. on bir tane zincir çektim. Üzerine on tane sık iğne ördüm. on tane sık iğne ördükten sonra bir tane zincir çekip dönüyorum. Şöyle dik batmıyorum. Arka kanadına batıyorum. Sadece şöyle arka kanadına batıp şöyle sık iğne örüyoruz hanımlar. Benim model anlatımı olduğu için şöyle ince bir lastikçi yapıyorum. Siz istediğiniz şekilde, istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Fazla zincir çekerseniz fazla sık iğne örüp o şekilde on üç tane, on dört tane, on beş tane zincir çekerseniz daha geniş bir lastik elde edersiniz. Tekrar dönmek için bir zincir çekip tekrar arka kanadına batıyoruz. O şekilde git gel yapıyoruz, lastiğimizi elde ediyoruz. Ben şimdi modelimi anlatacağım. Muhteşem bir model anlatacağım. Gerçekten çok güzel, çok kolay, çok hızlı ilerleyebilen bir model anlatacağım size inşallah. Bu modeli nerede kullanabilirsiniz? Yeleklerde, bluzlarda, hırkalarda, etol şallarda kullanabileceğiniz çantalarda gerçekten çok güzel bir model. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doluyorum. Bir tane sık iğnemi boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle trabzan. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Bir sık iğnemi boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle trabzan. Bir zincir. Bir tane boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Trabzan. Bir zincir. Bir boş. İkinciye trabzan. Bir zincir. Bir boş bırakıyorum. İkinciye trabzan. Bir zincir, bir boş bırakıyorum, ikinciye şöyle trabzan. Bir zincir, bir boş bırakıyorum, ikinci sık iğneye trabzan, bir zincir, bir boş, ikinciye trabzan, bir zincir, bir boş, ikinciye şöyle trabzan, bir zincir, bir boş bırakıyorum, ikinciye şöyle trabzan, bir zincir, bir boş, ikinciye şöyle trabzan, bir zincir, Evet hanımlar, kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Bir zincir, bir sık iğne boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle burada şöyle sona batıyorum. Bir zincir çektim ve dönüyorum hanımlar. İlk sıramızı bu şekilde oluşturuyoruz. Bir zincir çekip trabzanımın tepesine şöyle sık iğne ile battım. Zincirime sık iğne ile batıyorum. Trabzanın tepesine sık iğne. Bir zincire sık iğne. Trabzana sık iğne. Zincirime batıyorum, sık iğne. Trabzana sık iğne. Zincirime battım, sık iğne. Trabzan tepesine sık iğne. Bir tane sık iğnemizi zincire, bir tane trabzana. Bu şekilde sıramı sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Trabzan tepesine battım. Şöyle zincirime batıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüyorum. İpimi doluyorum. Bir tane boş bırakıyorum. İkinciye trabzanın tepesine şöyle batıyorum. Bir trabzan yapıp kapatmadım. Bir, iki kere doluyorum. Alttaki trabzanın beline şöyle giriyorum. Bakın hanımlar. Bir, iki doladım. Bunu kapatmıyorum. Bir, Tekrar şöyle baştan göstereyim. Kapatmıyorum. Bir iki kere doluyorum. Trabzanın beline giriyorum. Bir, iki, üçüncüyü hepsini bir kapatıyorum. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bakın buradaki bir tane zincire battığımız sık iğneyi boş bırakıyoruz. Trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan kapatmıyorum. Bir iki kere doluyorum. Alttaki trabzanın beline giriyorum. Bir, iki, üçüncüyü hepsini bir kapatıyorum. Bir zincir, bir kere doluyorum. Bir sık iğnemi boş bırakıyorum. Trabzanın tepesindeki sık iğneye batıyorum. Şöyle trabzanımı yaptım, kapatmıyorum. Bir, iki kere doluyorum. Buradaki trabzanın beline giriyorum. Şöyle silimim takılmasın. Bir, iki, üçüncüyü beraber kapatıyorum. Bir zincir, bir kere doluyorum. Bir sık iğnemi boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki kere doluyorum. Alttaki trabzanın beline giriyorum. Bir, iki, üçüncüyü beraber kapatıyorum. Bir zincir, ipimi doluyorum. Bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzanımı kapatmadım. Bir, iki kere doladım. Alttaki trabzanın beline giriyorum. Bir, iki, hepsini bir kapatıyorum. Bir zincir, bir boş. Trabzanı yarım yaptım. İki kere doladım. Alttaki trabzanın beline. Bir zincir, bir boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Trabzanımı kapatmadım. Alttaki trabzanın beline giriyorum. Bir, iki, üçüncüyü beraber kapatıyorum. Bir zincir, bir sık iğne boş bırakıyorum. Trabzanın tepesine batıyoruz. Bir, iki kere doluyorum. Alttaki trabzanın beline giriyorum. Bir, iki, üçüncüyü beraber kapatıyorum. Bu sıramı bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bir sık iğne boş bırakıyorum. Sonundaki sık iğneye batıyorum. Şöyle trabzanımı yaptım, kapatmıyorum. Bir, iki kere doluyorum. Üçteki şöyle trabzanın beline giriyorum. Aynı şekilde ördüm. Üçünü bir kapattım. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bakın trabzanımın tepesine batıyorum. Sık iğne. Zincirimin içine batıyorum. Sık iğne.
Bir trabzanın tepesine bir zincire, bir trabzanın tepesine sık iğne, bir zincire batıyorum, sık iğne, bir trabzanın tepesine bir zincire, bir trabzanın tepesine bir zincire, bir trabzanın tepesine bir zincire. Bu şekilde bu sıramı da sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Şöyle zincirime batıyorum, bir, ikinci zincire battım. Şöyle iki tane sık iğne ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. dört tane zincir çekelim, burada yeterli. İpimi doluyorum. Bakın birinci değil ikinci. Bu dibindeki zaten batmıyoruz. bir, iki. Trabzanın tepesine gelen sık iğneye batıyorum. Trabzan bir zincir. Bir sık iğne boş bırakıyorum. Trabzanın tepesindeki sık iğneye trabzan bir zincir. Bir boş bırakıyorum. İkinciye trabzan bir zincir. Boş, ikinciye trabzan bir zincir. Bir boş, ikinciye trabzan bir zincir, bir boş, trabzanın tepesine trabzan bir zincir, bir sık iğnemi boş bırakıyorum. İkinci sık iğne trabzanın tepesine gelen sık iğneye trabzan. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim, ipimi doluyorum. Bir boş bırakıyorum. Sonuncuya şöyle batıyorum. Trabzan. Bir zincir çektim, döndüm. Trabzanımın tepesine batıyorum, sık iğne. Zincirimin içine şöyle batıyorum, sık iğne. Trabzanın tepesine bir zinciri. Zincirin altından değil hanımlar, içine batıyoruz. Şöyle içine batıyorum, sık iğne. Bir trabzanın tepesine, bir zincirin içine. Bu şekilde bu sıramı da sıra sonuna kadar sık iğne olarak tamamlayıp geliyorum.
Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Şöyle birinci zincire battım bir. Şöyle ikinciye battım iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir ve modelimizin ön yüzüne geldik. Şimdi tekrar modelimizi uygulayacağız. İpimi doluyorum. Bakın birinci sık iğneyi boş bırakıyorum. İkinci trabzanın tepesindekine batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki kere doluyorum. Alttaki trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç. Beraber kapattım. Bir zincir, ipimi doluyorum. Bir sık iğne boş bırakıyorum. İkinci sık iğneye batıyorum. Şöyle trabzan bir, iki kere doluyorum, kapatmıyorum. Alttaki trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üçünü bir kapattım. Bir zincir, ipimi doluyorum. Bir sık iğne boş bırakıyorum. İkinci sık iğne trabzanın tepesine. Bir trabzan, iki kere doluyorum. Alttaki sık iğnenin beline giriyorum. bir, iki, üç. Bir zincir, ipimi doluyorum. Bir sık iğne boş bırakıyorum. İkinciye battım. Trabzan, kapatmıyorum. İki kere doluyorum. Alttaki trabzanın beline girip şöyle hepsini bir kapattım. Bir zincir, bir sık iğne boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Trabzan, kapatmıyorum. Bir, iki kere doluyorum. Alttaki trabzanın beline giriyorum. Bir, iki, üçüncü de hepsini bir kapatıyorum. Bir zincir, bir boş, ikincinin tepesine şöyle trabzan bir, iki kere doluyorum. Alttaki trabzanın beline giriyorum. iki, iki, üç olarak kapatıyorum. Modelim bu şekilde, gördüğünüz gibi çok kolay, çok güzel, çok hızlı ilerleyebilen bir model. Ben biraz daha ilerlettim modelimi. Tam ortaya çıksın, son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, bakın modelimin muhteşem güzelliğine bakın. Modelimizin ön yüzü, bu da modelimin arka yüzü hanımlar. Gerçekten çok güzel, çok zarif, çok şık bir model. Gördüğünüz gibi çok hızlı ilerleyebilen bir model. Çok amaçlı bir örgü modeli, istediğiniz yerde kullanabileceğiniz bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.